Şüphesiz ki bugünün en çok para kazandıran hissesi bize Mia Teknoloji oldu. on yedi Kasım iki bin yirmi üç ben Sami Tekcan. Özel yatırım danışmanlığı için Instagram'dan bana yazabilirsiniz. altı yüz elli altı liralarda Mia Teknoloji hissesine bugün ekleme yaptık ve bugün yaptığımız eklemeleri yaklaşık takriben iki yüz seksen adet Mia Teknoloji hissesini altı yüz elli altı liradan alıp yedi yüz otuz liralarda sattık. Kapanışı da yedi yüz yirmi dokuz lira yaptı. Hatta bir ara yedi yüz altmış lirayı da gördü. Mia Teknoloji hissesi yine en çok beğendiğimiz hisselerden biri olmaya devam ediyor. Ama bu hissede biliyorsunuz ki haber akışları çok hızlı. Şirketle ilgili özellikle haber akışları çok hızlı olduğu için bir anda hisse manipülatif bir şekilde altı yüz liralara kadar geri çekilebiliyor. Çok fazla yatırımcı bu tarafta malını kötü yerlerde satmak zorunda kaldı. Tabii küçük ve orta ölçekli yatırımcılar profesyonellerden destek almadan kendi, e, çabalarıyla bir şeyler yapmaya kalktıklarında ne yazık ki duygusal hareketler, e, edebiliyorlar. Ben profesyonel bir finansçıyım. S P L düzey üç lisansına sahibim. Gedik yatırım geçmişim var. Şu anda freelance olarak yapmaktayım bunu. Özel yatırım danışmanlığı için bana yazabilirsiniz. Çalışma sistemimizi öğrenebilirsiniz. Mia Teknoloji hissesinde kısa ve orta vadede sekiz yüz liranın üzerine çıkmasını bekliyoruz. Hala çok ciddi bir şekilde olumluyuz. Bugün gün içerisinde Mia Teknoloji, daha sonrasında Türk Hava Yolları, sonrasında da Reeder Teknoloji'de çok ciddi paralar kazandık. Ama her gün tabii ki al-sat yapmıyoruz. Yani sistemimiz tamamen buna, ıı, dayalı değil. Her gün alalım satalım, sabah alalım öğlen satalım şeklinde değil. Kaldı ki zaten bunu yaptığımız hisseler de, e, gelecekte parlayacağını, daha da fazla parlayacağını düşündüğümüz hisseler. Bunu saçma sapan yan tahtalarda yapmıyoruz. Ee, örnek vermek istemiyorum ama YouTube'da çok, e, adı sanı belli olmayan şirketlerin hisselerini pazarlayanlar ve tavan tavan gittiğini iddia edenler şimdi de eksi yüzde on, eksi yüzde on oluyor ve yorumlarını kapatmakla uğraşıyorlar. E, hiç kimse Türk Hava Yolları aldım battım veya işte Turkcell aldım battım, Aselsan aldım battım diyemez ama ne iş yaptığını bilmediğiniz, öyle bir şirket var mı yok mu bu bile belli olmayan, e, şirketlere, hisselere sırf YouTube'da, Twitter'da birilerini duydunuz, okudunuz diye alırsanız ya da sizi üç yüz beş yüz liraya WhatsApp gruplarına dahil ediyorlar. Bende kesinlikle böyle bir durum, böyle bir çalışma şekli yok. Ben hiç kimseyi ne bir WhatsApp grubuna ne de bir Telegram grubuna dahil etmiyorum. Kişiye özel çalışıyorum. Bu ne demek diyorlar. Bu şu demek, elinizde sonuçta bazı hisseler var benimle çalışmadan önce ve parayı ödedikten sonra benimle çalışmak istediğiniz zaman O hisselerden hangilerini ne zaman hangi fiyattan satacağınızı ben söylüyorum size özelden ve hangi hisseyi hangi fiyattan alacağınızı özelden ben yazıyorum size. Herhangi bir şekilde gruba dahil edip herhangi bir hisseyi yukarı yukarı yukarıya götürüp size de malı tepede biliyorsunuz ne yaptıklarını diğerlerinin satıp sonra da size satın diyorlar. Bizde bu şekilde bir sistem yok arkadaşlar. Görüşmek üzere, teşekkür ediyorum.